Evet, herkese merhaba. Bugün pazartesi 4 Aralık. Girdiğimde sabahtı. Yani girdiğimde güneşti, feci bir güneşti. Ve şu anda Dubai saatiyle saat 6.30. Dışarı çıktığımda durum böyle. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Ve ben biraz sonra Türkiye saatiyle 8.30'da EkoTürk'te canlı yayında Dubai'deki olup bitenleri değerlendireceğim. Bu COP'ta ilkler var. Bunlardan bir tanesi sağlık konusuydu. Dündü konu bildiğiniz gibi. Bill Gates buradaydı ve muhtemelen yerli ve yabancı televizyon kanallarından izlemiş olabilirsiniz. İkincisi, sağlık ciddi bir mesele. Özellikle Covid'le uğraştığımız unsurları da göz önüne aldığımızda iklim değişikliğinin sonuçlarından bir tanesi. Ama aslında bu da yeni değil. Bu COP'a kısmet oldu diyebilirim. İkincisi önemli bir mekanizma. Paris Antlaşması sonucunda ilk değerlendirmeyi yapmamız gereken envanter konusu. Yani bu 5 yılda ne yaptık? Bu yapılanları değerlendirerek 2025 sonrasında hedef verilmesi lazımdı Paris Antlaşması'na göre. İşte şu anda onu değerlendiriyoruz.
Neler olmuş bitmiş diye bir sorarsanız dün sağlık günüydü. COP'ta bir ilk iklimin sağlıkla ilintisi üzerine duruldu ve bunun bir insanlık hakkı olduğundan bahsedildi. Dün ulaştık tabii, bu arada ben dün geldim COP'a. Bugün finans günü. Ben de birazdan koşarak gideceğim. Kaldığımız otele mesafe var tabii ki. Benim resmi delegasyona girme hakkım var. Dolayısıyla şimdi birazdan neler olup bittiğini anlamaya çalışacağız. Gündem çok yoğun, çok uzmanlık isteyen bir konferans. Çok detaylı şeyler konuşuluyor. Mümkün olduğu kadar canlı bir takım konferansları izleyerek kendimce fikir elde edinmeye çalışıyorum. Yenilikleri görüyorum. Tabii nükleer lobisi yüksek. Nükleer bu şaşırtıcı değil aslında. COP26'da bunun sinyalleri verilmişti Glasgow'da. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Construction materials. Number two is that when you make it concrete, that you're going to transport with that, one of the biggest GHG emissions coming from transportation. And the third one is the natural materials. When you have a waste concrete, as well as demolishing concrete needs to be in place when you make it a concrete.
The nations globally here who are impacted by the tar sand oil, so if they could come forward and stand with us, because I'm going to sing a song, our Warrior Women's song.
Il est temps que le pays du Nord accepte que l'indépendance de l'Afrique n'est pas seulement de mots qu'ils nous disent pour nous plaire. Il est temps qu'ils acceptent que l'indépendance de l'Afrique.